Nereden geliyor baba? Üstü önümde önümde önümde. Tam bu duvarda, tam bu duvarda.
Gel.
Kaldırıyor. Ya.
Bak buraya.
Yatmaya gidelim.
Kanka bırak ama ya. Yatsın uzak.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
40 kişi atlıyor. 80 20 kişi atlamış.
Uzak. O yüksekleri 20 kişi atladı. Yukarıya. Severni tarafına.
Bizde bir takım geliyor.
Üçlüye atlıyorum.
Sakin bebe.
Sağdaki üçlü.
Lan adam ol adam adam biraz. Adam ol.
Marked a location.
Çocuk adam.
Of, iki takım var solda.
İki takım. Şimdi vuralım baba, çok güzel.
Ben aşağı iniyorum kanka. Sen bir üstü lootla. Yakın inmediler zaten.
Rozkok.
M4 çıktı bana.
Okidoki canım. Uzi buldum.
Tabanca buldum.
DBS var bir de, DBS de aldım. Mini'yi bıraktım, DBS'i aldım bilerek.
Adam indi lan.
Nereye adam indi?
Bir tane bindi.
Bir indi buraya.
Bence M4'ü bana ver, sana mini atayım.
Hayır oğlum. Şu an ne minisi? Uzi buldum.
Ben çift M4'üm.
DBS yerine Uzi aldım. Gel DBS al. Ver.
M4 saldım buraya.
I got supplies.
Oha, mini 8x'im var.
AK var kanka.
I got supplies.
Kaskım da yok, yeleğim de yok ona göre.
Dur dur, Toros'a bindi. Bak belki mik kapa.
Önündeki balkonda.
Öldü o.
Bu Toros da gidiyor.
Tamam, çok iyisin lan.
Attım da amına koyayım, bindi gitti ya. Amına koyduklarım.
Baba geldim sana. Melek gelsene.
Sağ evim var, sağ evim var,
Geliyorum.
Hepsi bindi.
sağ ev var, sağ ev var. Nak.
Neresi?
Watch out.
Çocuk da baydı.
Marked a location.
Tamam gel.
Oynadım oraya, gel gel gel.
Watch out.
Bu evde mi?
Evet evet, o evde.
Açıktan gidiyorum da neyse.
Üst katta bir daha var.
Marked a location.
Burada baydım.
Bir daha var. Bekle, girme tek.
Öldüler.
Burada baydım bir tane daha.
Tam devamı var.
Watch out.
Devam ilerisi var.
İki baydım orada, iki baydım burada.
Watch out.
Tam bir yelek alayım.
Tam oynuyorum.
Adamlardan.
Bunda 3 yelek var sanırsam kanka.
Aldım. Artık yok.
Tamam.
Burada koşuyor
Marked a
Solda koşuyor.
arkaya doğru.
location.
Vurdum bir tane onu.
Hem dibimde ha.
Marked a
Şurada, şu evin arkasında.
Kulübenin orada.
location.
Nako.
Yukarısı bir kaldı.
Watch out.
Ha, bunun
Var oynuyorum.
Watch out!
arkasında, arkada duvarda.
Ayak sesi, ayak sesi.
Yatıyor.
Öldü, öldü.
Harbi killeri çaldı. Kilimi çaldı.
Sağdan sıkan var tepe tepe.
Evet, kilimi çaldı o çocuk.
Rozhok tepe mi?
Arkadaki çok yedi, bize
Sola biri geçti.
Hangi tepe?
yakın gelen de var.
Biri sola geçti.
Aynen aynen, bize yakın gelen de.
Soldan gel, soldan gel. Melik, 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 Melik soldan gel.
Son neresi? Info var mı? Yukarıya geç.
Marked a location.
Okey.
Geri koşuyor geri.
Ben buraya bir
Sol tepeye flanklesene.
<clears throat>
O da yedi bayağı.
Ben şuraya
bekleyemiyorum.
Watch out!
geçiyorum.
Baba.
Karşıya geçiyorum.
Sol tepeden az şey yapsın.
Marked a location.
Tamam.
Şuna piklettirirsen vururum.
Marked a location.
Bandaj basıyorum ben.
Arkadan sol tepeye geçiyorum ben, Furkan dediği tepeye.
Yok gitti gitti yakına gelen. İkisi de Rozhok tepe'de.
Tam nak var sanırım orada.
Tepeye çıkıyor.
Watch out!
Soldan
İkisi de tepeye çıkıyor.
bir body'si var. Melik sağdan gel, altına oynayalım.
Watch out!
Berk'in vurur bakarsa. 8x'i var.
Tepe baydım bir.
Çok iyisin oğlum.
Nice.
Çok iyi.
Marked a location.
Solda. Baba o sende.
Finishledim bir tepeden.
Nerede kanka, bir daha infola.
Watch out!
Tam şurada.
5 markımda şu an.
Mark'ta şu an. Solda Mark.
3 kişi, 3 kişi orada.
3 kişi orada mı?
Evet. Bir tane daha baydım.
Yine kaldı.
Burada.
Watch out!
Kanka direkt oynayın.
Oynayın kanka, bana göstermiyor şu anda.
Furkan bekle 30 metre Furkan. Beraber girelim.
Tamam tamam.
Bakıyorum ben üstünüze.
Bomba atacağım.
En üstte.
Tuttum öyle smoke.
Gözlemci var.
Geldi.
Gözlemci öldü.
Öldü öldü.
Öldüler.
Öldü öldü hepsi öldü.
Gözlemci öldü. Dur vurayım ben onu.
Oy, UMP 45'te vurdu kanka. Var bunda bir şeyler. Dikkatli ol.
Öldü amına. Gel.
Oğlum UMP 45'te öyle bir sıktı bak, kaskım
Tek miydi? Bayıltıp mı öldürdün?
Tekti tekti. Ben bayıltıp öldürdüm yani.
da hasar görmedi, yeleğim de hasar görmedi ha.
Kanka o MP öyle, sakin ol. MP yiyeceğiz O makinenin yanında vurdum adamı.
İleride bir buggy daha var Melik, sana buggy'yi salayım. Ha, gel.
O baginin yanında vurdum adamı.
Yo bug.
O bug'ı
Bu şehrinde adam olabilir.
Tamam.
Bizim bir tane nak var ha.
Bakıyorum al ama bagiyi. Hiçbir şeyim yok.
Gel gidelim.
Adam koşuyor burada.
Watch out!
Döndü size bakıyor.
Adam mı koşuyor orada?
Köprünün sağındayım.
Baydım ona. Bu ağaçta.
Watch out!
Şurada, şu tarafa geç, gel Berkin.
Gel.
Köprünün altından dolanacağım kanka.
Bir öne geçiyorum kanka ben, bak üstten.
Dolan.
Tamam hadi.
Kırmızı çatılı eve kafa at.
Kırmızı çatılıya kafaladık biz.
Baygını finishledim. Adam gözükmüyor. Loot atıyorum ben de.
Yok. Yok kaçtı.
Benzinleri almıyorsunuz ya.
Tamam 13 kill. Bende var bir tane benzin. O benzini de alayım.
Bak hele siz ikiniz
Marked a location.
Motor atacağım.
motordasınız.
Oğlum buggy vardı.
Tamam aldık buggy'yi.
Tamam iki buggy yapan motor istiyor.
Gel yolda buluruz, gel gel.
Burada boost var.
George tarafına gidelim ben.
Burada boost aldım.
Aa fişek önümde.
Beşir abi sıkıntı çekiyor.
Fişek önümde.
Geliyoruz.
Geldik geldik.
Kampanta arabalar var. UMP sıkıyor.
Kanka benim şeyim yok. Skop mukop uzak silahım hiç yok.
Kafalıyız kampandı.
Bir bakıyorum da.
Melik sen bak, ben de gireyim. Önünden geçeceğim.
Tamam biz giriyoruz. Sen geç.
Ya da girmeyek ya. Adamlar şimdi 3 şöyle falan var. Ya da Furkan gir.
Bomba attım tek.
Başka kişinin atladı bu.
Öldüler.
Onda çek.
Başka kişinin
Buradakiler öldü ama başka yere
Bir takım daha var.
Başka kişinin atladı bu aynen.
sıkıyorlardı. Burada ne olmuş?
Aa bu arkada dışarıda taşta.
Öldü.
Bomba attı ama.
Bomba geldi lan. Bir kişi miydi?
Hmm.
Evet.
Direkt öldü. Bir aldım. Aa, açılı varmış bunda. Onu da çektim. Okey.
Yeter yeter bu kadar loot hadi.
Loot'un bay.
Kampanttan arabayı almamışlar. Geçiyorum devam ediyorum.
Pochinki tarafına girelim bence şu anda. Yasnaya dolanabiliriz. Yasna'dan devam edelim.
Sever ne dedin? Severne'ye gidiyorum ben şu an.
Tamam geldim ben de.
George Bull tarafına mı gitseydik seninle biz baba?
Bence bu drop oradaydı kanka. İki takım vardı burada. Bu fişe o kadar gitti.
Boş gibi lan Severne. Döndüm.
Yasna tarafına kaydım o zaman.
Melik buralara girilmiş.
Girilmiş mi?
Girilmiş kanka seven ya.
Evet.
Bu evlerde dolanıyorum o zaman. Dolu olabilir.
Şu Koko mudur nedir vurmamız lazım şu takımı. İsveç.
Burası dolu.
Oo gel gel gel, seri gel seri gel.
Geliyoruz.
Patlayacak araba patlayacak amına koyayım.
Ölme ha.
Support'unda kalacağım.
Ölmedim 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 ölmedim.
Nerede dolu? Haritadan infala bir.
Ev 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 önümdeki ev.
Markladım kanka.
Geliyoruz.
AVM'ydi bir tane.
Soluna duracağım.
Headshot yedim. Evin aşağısında da var.
Lan benim üstümde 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 üstümde.
Arka.
Vuracağım onu.
Arkasına çıkıyorum.
Çok güzel, canım az yarım.
Oğlum. Benim de üstümde var Berkin.
Melik canı az vurdum iki tane.
Nako.
Candayım Melik.
Benim burada demek ki ikisi de. İkisi de benim burada o zaman.
Berk'in gelmen lazım bana kanka, öleceğim.
Bekle geleceğim. Bekle geleceğim. Can bas. Melik sen gitsene, can basıyorum ben.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Babayı sabırlayacağım.
Ben tutuyorum buradan.
Nereden sıkıyorsun, o çattan mı?
Ev önümdeki ev yok.
Watch out!
Biri balkondan sıkıyordu, biri alt kata doğru koşuyordu burada.
Bum bum.
Gördüm balkondakini.
İkisi de içeri girdi.
Direkt kafalayacağım ya.
Kafala.
Can basıp geliyorum ben de.
Tamam. Kafadan bak.
Nak.
Nice bir kaldı.
Katta kaldırıyordu. Fişek attılar onlardan direkt fişeğe.
Berkin bekle, ben de geliyorum.
Tamam durma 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 durma.
Öldü öldü.
Lütf yapma, direkt fişek attılar.
Tam bir tane şey basacağım.
205'te.
Benzin basacağım.
Dur şu 3x alayım.
Ben de biraz 5-6 aldım, geliyorum.
Tamam.
Burada araba durmuş. Yok spam lan o. Spam o spam.
Sağ köprüden geçiyorum.
Berkin tek araba gidelim biz. Ben şunda şey basacağım. Benzin basacağım gel.
Kanada benzin var.
Allah düştüm, atladım dur.
Ben benzin basıyorum sen girene kadar.
Şeye gidiyorum bu arada.
Tamam
Ya bandaj saracağım.
195.
can basıyorum şu an, devam et.
Sürsene. Tamam.
Tamam.
Bandaj saracağım ben.
Tamam sen sar, sonra ben sarmam lazım.
Ver.
Oğlum Tokilere sanki araba geçti gibi gördüm.
Gel gel fişeği vuralım da. Fişeğe takım da gelir.
Fişek düşüyor şu anda.
Geldim yoksa abi.
Nerede bu fişek? Hangarlı kampanta galiba ya.
Burada Toros durmuş sağda.
Hadi araba.
Evet burada adam olabilir. Sana bak bakayım.
Abi şu an bakınıyorum hala da bak neden yok. Nerede Melik?
Burada değil mi fişek ya?
Devam et kanka, belki şu markımdadır belki.
Geçtim evden.
Gatka tarafında olabilir, belli olmaz.
Araba değiştireceğim Furkan teksine. Yavaş kanka.
Oğlum fişek düşüyor diyordunuz. Demiş miydiniz?
Ya, fişeği gördüm ama düşerken görmedim. Diğer benzini de bastım belki.
Aa, Fair Pier'da.
Herif yerde mi?
İşaretliyorum. Fair Pier'da.
Sağımıza drop da atmış.
Aynen oradan da oraya kayar.
Drop'u sal. Geç oradan, adam yoksa gel.
Fişeğe gidiyor.
Önümüze araba.
Ha gördüm.
Aha, fişeğe giden araba
Aynen
Arabalar gidiyor işte.
var.
o da, onlar da fişeğe gidiyor.
Tepeye çıkacak.
Ya
Hazırım. Ananı.
Ananı. Tepeye araba çıktı.
tepede var bir tane araba. İki tane. İki tane çıktı.
Gördük gördük.
Gel tepeye.
Tepe arkalarına geçeceğiz onların.
Duracak orada. Orada durdu. Bize sıkacak.
Tamam. Görmemiştir ya.
Kampanttan bakıyorum.
Adamlar açık gördüm gördüm gördüm. Solda açık.
Birinin bir canı var ağaç arkasında.
AVM yedi bir tane. Bir AVM yedi bir tane benden.
Oyna gel.
İki nak iki nak.
Gel.
Tamam bas sen bas
Tamam
Gel gel, bir nakla
ben.
oynuyorum ben.
aldım.
Bas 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 bas.
Ayak sesi.
Burada ağacın burada bir yerde.
Ha.
Yani
Araba araba.
Öldü öldü öldü.
Tamam fişektekiler ne oldu?
Fişe fişe.
Bunlar tepedeydi.
araba araba araba.
Marked a location.
Marka. Fişektekiler gidiyor.
Gelin. Bas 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 bas.
5 6 aldı geleceğim ben. Aa, arabanın tekerini almışlar.
Tamam gel gel gel.
Ben alsanıza. Bekle 5 altım yok, hiç yok.
Tamam gel, ben alacağım.
Tamam. Melik arkandayım.
Bu arabalar nereye gidiyor diye bakıyorum ben.
Şuraya doğru gitmişlerdi, şu taraflara.
Rezon'un
Watch out!
Atamıyorum ki.
en sağındaki kampanda doğru gidiyorlar.
Marked a location.
Tamam takip ediyorum Melik, tamam.
Tam tepeye çıktı.
<clears throat>
Buggy Pochinki tepeye gidiyor.
Kim? Beynime attı şeyi. Of.
Rezo sağa geç, sağa geç Furkan. Tamam devam et. Nereye gidiyorlar Melik? Buradalar mı?
Tepeye gidiyorlardı.
Watch out!
Sonra görmedim daha.
Fight mı ettin?
Tamam.
Yo yo, sağ değil, önüme gidiyorlardı önüme. Pochinki'nin sol hangarları falan var ya, o tarafa doğru.
Tamam. Tamam anladık. Alana bak. Ejder'e
Gördüm.
Watch out!
araba durmuş.
Var abi, araba var evde.
Durmuş burada.
Araba mı var?
Evet evet, çattı adam var.
Araba var, araba var.
Gel.
Adam iyi oynuyor. Eğil kalkını anladım onu.
Durdum evin altında hemen.
Dur. Arabayı düzeltiyor herhalde. Bomba çektim. Bombalayın dayı, bombala.
Ben de bir bomba atacağım.
Binak.
Tamam bomba. Merdivende. Merdivende çocuk.
Bomba attı. Uf. O bana bomba attı.
Arabayı patlattı.
Ben
Bir
Bana gelsene direkt
tutuyorum.
tane daha baydım.
sen Barış.
İki baydım. Bir kaldı merdivende.
Buggy geliyor dışarıdan.
Arkadan buggy geliyor.
Öldü bunlar.
Ölmedi.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak, direkt buraya bak.
Tamam bakıyorum.
Watch out!
Kapıyı açsana.
İki nak.
Baba gel.
Vurursunuz baba.
Arkalarına geçen bunların. Benzin yok ki.
Al beni de.
Furkan benzin yok.
Nak bir.
Melik öldü.
Bakın arkasında.
Öldü.
Öldüler öldüler.
Çok iyisiniz abi.
Watch out!
Burada durmuş adamlar. Kampant dolu.
Watch out!
Hangi kampan? Araba var kanka arkada.
Benzinleri vardır, bir gidelim mi?
Neyse tamam gel.
Benzinim yok kanka. Gel şunların arabasını alalım.
Marked a vehicle. Watch out!
Ha Gatka. Kanka sıkıntı oraya gitme.
Bekle bekle bekle.
Benim 5.56 almam
Tek gitme tek gitme. Şu evde dur
Marked a
lazım bu arada.
bir.
AVM
Nak almaya çalışalım.
location.
ile bayarım ben. Dur ben AVM ile bayarım. Dur dur dur. Kanka dur ben bakayım Melik.
Nak biri.
Oha ES'ydi o.
Oy bu.
Ne demek ES'ydi oğlum?
<laughs> Gel gel Furkan kafalı yak gel.
<laughs>
Benzinleri full bu.
<laughs> AVM ile mi?
Ha.
Baba şov ya. Sol eve kafalıyoruz.
At kafanı soldayım.
Sol evde alt katında alt katında. Üst katında da var.
Bir nak diyecektim.
İkinci katından nak.
Yakın at.
Molotof atıyorum.
Sağ eve geçiyor. İki nak. İki nak.
Vurdum bir tane.
Nak bir.
Baba sür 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 baba sür.
Gel.
Üste üste üste. Bomba çekti.
Kilim geldi.
Dur bomba atacağım dur.
Amına koyayım.
Dur bomba atacağım.
Çık çık çık. Bomba attı. Bomba attı, dur. Merdivende.
Ha, ben de bomba atacağım. Girme. Girme bomba atıyorum. Öldü ama. Yukarıda atladı mı?
Hayır atlamadı.
Öldü.
Ha.
Çok güzel. 6 kill var bende.
14 bende var.
13 bende var.
4 bende var.
20, 33, 37 şu anda.
Dur ya şunlardan yelek kask alayım amına koyayım.
Ben de yelek kask almam lazım.
Al bu araba onlarda kalsın belki ben al.
Tamam.
Hazır benzinle dızlamışken.
Başka araba var mı burada? Bak araba var mı ona bakacağım.
Önümüze bak gidiyor gördün Toros.
Araba var kanka, jip var, jip var.
305 kampan.
Görmedim.
Watch out!
Kampan şurada şurada durdu. Durdu adam.
Geliyor.
Tamam. Şu yukarıda bir tane Toros var bu arada.
Marked a location.
Sağında duracağım onun. Şuraya kafala.
Watch out!
Bekle bekle biraz daha sağlı giriyorum.
Ben de eğiminde kalacağım evin.
Burası daha güzel.
Evin arkasına bak. Evin orada, evin orada, evin orada.
Nak. Mavi evde.
Watch out!
Bir daha nak.
Benim burada önümde.
Baba tek tek araba.
Uzak ev var.
Öldü.
Uzak evde var.
Uzak eve gidiyorum.
Marked a location.
Gel Berkin seri.
Sol kamyonun oraya geçeceğim.
Eğimim orada uzak şuradakinde.
Düşman görüldü.
Alıyorum Berkin seni.
Al. Kafala direkt.
Direkt
Orada
Şu ev
kafalama ya.
soldan bana
Watch out!
kafala.
bakıyor kanka.
Girdim direkt kırmızıya.
O pencereden size baktıkları gibi vuracağım bunu.
Çatı var. Çatı nak.
Çatı var.
Watch out!
Gatka da dolu, gatka da dolu.
Oyna eve, oyna eve, oyna eve.
Gel.
Bomba attı. Attı herhalde.
Bomba atıyorum.
Bana gatka sıkıyor. Bekle bomba atacağım ben.
At at bomba at.
Çok
Ben de atıyorum.
Bir nak.
iyisin.
Attım, bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum. Okey, öldü bunlar.
Öldüler.
Gatka var.
Öldüler.
Sağdan da UMP sıkıyor.
Beni al.
Gatka'yı gördüm. 3 kişi çatıda. Aynı evde.
Nak oyna.
Gatka mı nak?
Gatkanak, gatkanak, gatkanak oyna.
Ben de oynuyorum, ben de oynuyorum, ben de oynuyorum.
Öldüm Gatka'ya.
Çatıda, çatılı evdeler. Üçü de. Biri orta kattaydı.
Çatılı evden nakladım bir tane. Benim benzin bitti.
Sağda da var.
Neyi çektim?
Uzak sıkıyor.
Nak biri, nak biri.
Çatıya çıktı biri.
Molotof attım ortaya, bekle.
İkinci kat. Bir tane daha bomba atıyorum.
Dışarıdan gelen var.
Bir nak.
Dışarıdan gelen de nak.
Ev.
Çatıda.
Çatıda canı azdı.
Çok iyi.
Bitti.
Okey.
Sağ tek katlı var. Nak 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 nak. Tek katlı nak. Eğimini oynuyorum.
Oyna.
Giriyorum ben de.
Beni de alın.
Marked a vehicle.
Ozum var benim.
Oğaz'la gidin. Bu buggy yanıyor.
Al lan beni. Devam.
<laughs> Dur, gaza basamadım lan, ne oluyor?
Sağ evde.
İki kişiydi bunlar herhalde.
Sol evde var.
Geldim, kafaladım, uçtuk biz.
Öldü.
İyi abi.
<laughs> Gel.
Bekle, canlayayım.
Dur. Benzini attık.
Benzin lazım şu an ya.
Benzin basıyorum. Bizim de az basıyorum bizimkine ben.
Son 4 kaldı. Büyük ihtimalle.
Baba sende jip mi vardı? Gel jipte gidelim.
Jeep vardı kanka. Bunlarda da Jeep var. Bakalım bunun canı kaç. İyi mi bu? İyi bu.
Yanı iyi de benzini yok.
Benim tamam ya.
Ben basacağım benzin. Bak şurada var, şunu al, şuna bak.
Bak bak.
Watch out!
O benim benzini bitti onun.
Alacak mı yelek falan?
Ha, okey.
Ben 3 yelek alayım şundan ya.
Yok yok, devam et, devam et.
Bir canı ver.
Etrafa bakıyorum, sen sor. Oradan görsem söyleyeceğim.
Taraflara dikkat etmeli.
Sola bak ya. Sol taraflara bakmadık. Bak tepede bir olabilirler.
Watch out!
Burada
Tepede
Watch out!
olabilirler.
sanki bir adam görmüş olabilirim. Kayada.
Tepeye bakıyorum ben. Kimse gözükmüyor hala.
Burada hala yok.
Şuradan bir çıkalım.
Buradan yılan çıkabilir yani. Aa, yılanlıyorlar
Eğim kalkmıyor amına.
Watch out!
burada. Uzağa git, uzağa git, uzaktan vururuz bunları.
Bu ağaçta bırakıyorum.
Bırak bırak.
Nerede kanka?
Nerede?
Watch out!
Şurada.
Biz geçiyoruz.
Gideriz ya. Git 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 git. Sürerek vururuz.
Sürün siz, ben koydum eğimimi.
Şunun arkasındaydı kanka.
Marked a location.
Vurursun.
Çok iyi.
Çekmiş.
Tamam canını bas.
Tanım full amına.
Boost falan bas amına. Kan çıkınca dedim herhalde gitti canı.
Tepenin altında var mı yılan ya?
Şu tepede kesin ya. Oralarda bir yerde. Sollu git bakayım.
Soldan geldik bir tık.
Çık kanka tepeye.
Sollu git. Sol şöyle mesne git. Aynen öyle mesne git bakayım.
Çık tepeye. Ha zaten tepedeyiz tamam.
Adamlar orada gördüm.
İnfo.
Lan niye attı?
Önünde.
Aa önümüzde.
TG.
Ne oynadık ha? Kaç kilo aldık lan?
40 aldık herhalde.